Nasıl yani? Nişanlımla gizli gizli mi buluşacağım canım?
Ne yapayım? Yalnızmış, sürekli onunla vakit geçirmemi istiyor. Biz de artık gizli gizli çaktırmadan buluşuruz.
Vay! Çaycıların kralı! Ne haber ya?
Matrak mı geçiyorsun sen benimle?
Ne?
Aşağılıyor musun sen beni? Ben kendimi ezdirtmem arkadaş. Ben de kendime göre bir sanatım, bir kişiliğim, bir duruşum var.
<laughs> Niye derlendin sen ya?
Şimdi siz benim tipime bakıp gariban zannediyorsunuz değil mi? <laughs> Bana çok değer veren insan var. Hayranlarım var benim, hayranlarım.
Tanrıverdi, sen iyi misin?
Tanrıverdi, iyi misin? Canın yandı mı?
Ya niye yansın ki? Niye yansın ki? Ben onlara çok pis salardım ama sırf seni mahcup etmemek için bulaşmadım.
Ay, ay, ay sormayın çocuklar, sormayın. Ben dosyayı burada unutmuşum. Yemekten aradım Tanrıverdiği dosyayı getirsin diye. Otelin korumaları da bunun kılığını kıyafetini beğenmemiş, içeri sokmamışlar.
Ay. Asi Rakçı da kompleks yaptı tabii.
Ay neyse dosyayı ben vereceğim, içeri gireceğim diye tutturmuş. Kapıda kavga çıkmış. Onun üzerine ben indim.
Oo.
Benim yanımda da itilip kakılınca morali bozuldu galiba çocuğun.
Hayır. Rockçı hayranlarım toplanıp adamları dövmesinler de. Bunlar şimdi metalci adamlar, sert adamlar. Olay çıkar, olay çıkar.
Geç kaldım, kusura bakmayın arkadaşlar. Kahvemi odama getir.
İnsan gibi iste. Odacı yok senin karşında. Rica edeceksin.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Seninle hiç laf yarıştıracak halim yok. Haddini bil, kahvemi getir.
Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin ulan sen? Kimsin ulan? Kimsin ulan sen? He? Garibanın tekisin. Gelme üstüme, niye çemkiriyorsun bana?
Gariban deme bana, müzisyen kişi var karşında senin. Rock müziğe saygı göstereceksin.
Göstermesem ne olur lan pis satanist? Göstermesem ne olur? Gelme üstüme. Ya herkes bana düşman.
Satanist deme bana. Hayranlarım var benim. Önemli bir kişiyim ben. Ezemezsiniz beni.
Hayat bu kadar kolay mı lan? Bir bakıyorsun en güvendiğin insanlar poposunu dönüvermiş. Yapayalnız kalmışsın. Hayat o kadar kolay mı lan?
İnsanlar çok garipsiz ya. Ne kadar asi olursan ol, büyük şehir işte eriyip gidiyorsun. Ama insanın gururu kırılıyor ya.
Öyle sana.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı.
Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.